SuperMech'in yeni bölümünde biliyorsunuz ki sefer bölümündeyiz. 2 vs 2'ye giriyoruz. Şu boss'ta kalmıştık. Boss'u zorlamayıp buradan devam etmeye çalışacağız. Muhtemelen buradan birazcık daha devam ederiz diye düşünüyorum. Birazcık daha geliştirdik kendimizi. Hemen şunlara bakalım nelerimiz var. Tamam. Hemen bu zaten uzaktan vurabiliyor. Spartan Carnage diye biliyorum. Yavaştan öğreniyoruz. Şimdi uzaklaştırmam çok bir akıl işi değil ama drone da vurmayacağı için mecbur uzaklaştırdık. Çift vuruş yedik. Şimdi bunu vuralım. Öldürdük. Diğerine bakalım. Bu da yakından vurabiliyor. Bir sefer bize gelmesi lazım her halükarda. Pompalıyı koyduk. Zaten bitmiş oldu. Şimdi ikinciye geldik. Yine drone çıkartıyorum. Bunu da bir tane vuracak. Uzaktan vurması gerekiyor. Bakalım 1148 canı tek de alabilecek miyiz? Şansımız yetmedi. Bir tane bunu vuruyoruz. Yine bir tane diğerine de bununla başlıyoruz ve bir tane drone vuruyor. Çok güzel. Tamam, bunu da böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi buranın minik boss'una girmeden önce şu ikisini kullanalım bakalım. Alırız diye düşünüyorum. Canımız birazcık da az kaldı. İkinciyle mi girsek? Bence ikinciyle girelim. Drone'umuzu da basmıştık zaten. Drone'umuzu da yaparız. Şimdi bunu tekrardan açtık. Bakıyoruz. Hemen bize doğru geliyor. Vurdu.
Bunu açtık. Drone'u zaten çıkarmıştık. Bu yakından vurabiliyor sadece. Bunu uzaklaştırmak gerekiyor. Önce bir bunu vuralım. Sonra da bunu vurup uzaklaştıralım. Tamam. Bu robot da artık eskisi kadar güçsüz, işe yaramaz değil. Biraz biraz işe yaramaya başladı. Bu drone yakına vurabiliyor muydu acaba? Deneyeceğiz. Ben bunu hep unutuyorum. Uzaklaştırsak da hiç fena olmazdı aslında da. Ha, vurabiliyormuş. Çok güzel. En azından bir tanesi bunu aldık. Diğerini her türlü alırız. Yani diğerinde en ufak bir korkum bile yok. Kaç vuruyor? Alır herhalde ya. Tamam. Şimdi bu aynısının aynısı değil. Uzaktan vuran versiyonunda yakından da vurabiliyor herhalde. Drone'umuz da vurdu. Tamam, hiç problem yok. Biz bununla bunun içinden geçeriz. Hemen drone'umuzu çıkardım. Pompalıyı koydum. Sağlam vuruşlar. Şimdi bir bakalım, 1246 canı var. Dual Frantic atacağız. Çok da fena vurmadı. 92 canı kaldı. Her türlü aldık zaten.
Franti'yi de koyduk. 623. Muazzam. Eksi 531 de Overlord'u bitirmiş olduk. Bununla aldık bakalım. Böyle devam edeceğiz. 180'lere geldik zaten. Bayağı da güçlenmiş diyebilirim. Şimdi ikincinin çılgınından devam edelim. Savaş dedik. Bu da aynısının ısı versiyonu. Bakalım belki ısı şeysi çıkartırız. Buna bir bakalım neyimiz var burada gelmişken. Çok güzel. 617'ye 364. Evet, bundan şey çıksa çok sevinirdim aslında. Direkt 2 ile girelim bence. 2 ile bunları yeriz diye düşünüyorum. Sadece yakından vurabiliyor. Birincinin canını saklayalım çünkü ekstradan şey gelmedi. Ya 5 can için yapma bunu ya. Evet, ben bunu da solda unutup böyle bir hata yaptım. Buna çıkıp tekrardan mı girsek diye düşünmüyor değilim. Tamam, bu yakından vuramıyor. Valla tek dal dal dalmadı, çıkıp tekrar giriyorum. Almadı tabii ki, hemen çıkalım. Tamamdır. 2-3 kere denedikten sonra bir tane ısı, bir tane de can bulduk. Isıyı kullandık. Direkt şuna bir girelim. Bu yakından vurabiliyor. O yüzden yıldırımı dinliyoruz. Direkt çıkıyoruz. Tekrar giriyoruz. Farklı konumda. Hemen drone'u çıkardık. 231 vurduk. Geldi bir kere. Vurdu bize. Pompalıyı koyduk. Franti'yi koyduk. Görüşürüz deyip uğurladık. Şimdi bu uzaktan vurabiliyor zaten. Sıkıntı. Buna da dual frantikle bitiririz diye umdum. Ve bitti de. Çok güzel. Aman aman bir can kaybımız yok. Hemen buna da girelim. Ondan sonra kullanacağız. Harika bir yerde. Bir kere gelecek, bir kere vuracak. Buna da pompalıyı koyduk, gönderdik. Franti'nin birini vurduk. Drone da diğerine kaldı. Diğeri de uzaktan vuruyor zaten. Tamam bakalım, güzel bir atış yaptı. Dibimize kadar geldi. Pompalıyı koyduk. Franti'yi koyduk. Drone'a gerek kalmadan bunu da bitirdik. Şimdi canımızı kullanalım burada. Canımızı kullandık. Canımız da fullendi. Bakalım bu robot tek başına ikisine birden yetiyor mu? Hemen yıldırımı dinliyoruz burada. Çıktım. Tekrardan girdim. Tamam. En azından bir hakkını savuşturmuş olduk.
Şimdi pompalıyı koyduk. Franti'yi koyduk. Frantik bize 70 mi ısı veriyordu, 80 mi öyle bir şey veriyordu. Pompalıyı koyduk. Frantik boşa gidecek ama neyse. Keşke soğusa mıydık acaba? Drone mu alsaydı bunu diye düşünmüyor değilim. Evet, keşke soğusaydık ya. Bu çok pek hoş olmadı ama 728 soğutmamız olduğu için çok da umurumda değil açıkçası. Bunu koyduk. Onların menzili yetmiyor. Bence şöyle bir ışınlanalım. Kendine çekti. Keşke soğusaydık madem. İki vuruş yerine tek vuruş yemiş olduk. Birazcık sıkıntıda gibiyiz. Bence bir robot değiştirelim. Bunu da çabuk ısıtacak gibi ama direkt kapattı zaten. En azından canını manını iyice bir aşağı çekelim de şunu. Bu da arsınmaya girdi, soğumaya girdi. Tamam, en azından kalkanı eksi 35'e kadar geldi. Diğer robotla bunu alırız diye düşünüyorum. Çifte kapatmayı yedik. Yürüyemeyen bacakların korkulu sıkıntısı gerçekten. Tamam, o da soğudu. Bir vuruş hakkı daha tanıyacak bize. Tamam, bu vuruş hakkı bizim için yeterli zaten. 100 canı kaldı. Bunu şimdi alsan olur, almasan olur. Bunu da bir kere kapatır. Tamam. Tamam da. Evet. 141, 152. Birazcık sıkıntıdayız. Neyse. Kendim. Aa, öldü. Ha, eksi 46 kalkanı olduğu için. Yakından bir tane daha vuruşumuz olsaydı hiç uğraşmazdık ama yine de almış olduk. Devam ediyoruz bakalım. Ne kazandık? 8961. Para 16.600'de XP 4 token, bir tane de eşya kutusu. Burayı acilen düzenlemem lazım. O kutuları, elimizdekileri hiçbir şeyi açamaz hale geldim. Hemen buraları bir... Harika, bir tane cam, bir tane de ısımız var. Isıyı kullanalım, bunlar ısı robotu çünkü. Hemen şu ortaya girip sağlı başlayalım bakalım. Şimdi bu yakından mı uzaktan mı onu tam anlayamadığım için yakındanmış. Güzel. Hemen Frant'in bir tanesini koydum. Diğerini de koydum. Bunu öldürdüm. Drone da diğerini vuruyor şimdi. Toplamda 12 tane minik tatlı tankla savaşacağız. Drone boşa çıkarmışız herhalde. Birinciyi aldık. Hemen ikinciye giriyorum. Çıkardım, yakınlaşması lazım. Tamam. Pompalıyı koyduk. Franti'yi koyduk. Drone yine diğerine kaldı.
Drone da bunu burada. Bunun da yakınlaşması gerekiyor. Isıtamadan zaten hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde bitiyor. Ama eğer ısılarımız, soğutmalarımız vesaire ya da ısı gücümüz bu kadar yüksek olmasaydı içimizden geçme ihtimalleri gayet yüksekti. Drone'umuzu koyduk. Hemen şu bir. Bu biraz boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Drone da buna vuruyor. Şaka maka bayağı bir ilerledik oyunda arkadaşlar. Birinciyi %100 bitirdik. İkinciyi %80'in üzerindeyiz. Üçe de yavaş yavaş burası bitince başlarız zaten. Hala tam bossları alabiliyor değiliz ama yani 4 sene önceki videolara denk geldim. Baktım gerçekten böyle robotumuz içler acısı bir halde. Bu arada 700 canımız kalmış. Biz niye canı kullanmadık acaba? Neyse, buradan çıkınca canı kullanırız. Bunu da halletmiş olduk, 600 can. Zaten daha ikinci robot var. Her türlü alırız bunları. İkinci robotun ısısı pek fazla iyi değil ama ve lakin bunlara da kaybedecek değiliz deyip kaybedersem çok üzülürüm. Şimdilik güzel bir vuruş yaptı. Şöyle bunu alalım. 2 ne ya? Ya şaka mısın yani? Şu 2 ile falan kalıyor. Çıldırasım geliyor ya. İkinci robota gerek bile kalmadan hemen bunu da bir çıkalım girelim. Ya hiç gerek yok aslında da. Vay. Demek ki bu yakından başlıyormuş. Heh, tamam. Bir vuruş bir vuruştur. Gerçi alacağından değil, daha ikinci robot full. Bu robot zaten güçlü. Yani tek daldık ama yapalım. İçimiz rahat olsun. Isıttı. Pompalıyı koyduk. Franti'yi koyduk. Gönderdik. Bu bölümde böylelikle bitmiş oldu. Misyon tamamlandı. Bakalım ne kazandık. 3 kampanya görevini bitir. 9527 altın, 17199 XP, 4 tane de token. Şimdi misyon 4'ün çılgın versiyonuna giriyoruz. Bu da aynısının enerji versiyonu ve bizim enerjimiz bir çıtırdan. Bu arada enerjimiz daha iyi bizim. Nasıl daha iyi ya? Birkaç kere girdim çıktım, belki enerji şeyi buluruz diye patlattığımız yerlerden. Pek gelmedi. Hepsinde ısı geldi. Şu anda da o yeşil yakıtımı bitirdim. O yüzden robotun üzerini değiştirdim. Enerjiye birazcık bastım. Neyse, 2 tane can geldi. 603 enerji, 311 yenilememiz var. Alırız diye düşünüyorum bunları da. Enerjide birazcık sıkıntılıyız. Korkuyoruz. Enerji pek yaramıyor bize. Tamam. Bir tane shotgun, bir tane frantik. İşini bitirmiş olduk.
Bir tane vurdu zaten. Bu da harika. Ya 300 canla bir tanesini aldık. Hemen buna giriyorum. Hop, geri çıkıyorum. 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 Bu uzaklaşmayacak mı ya? Şükür. Birazcık mesai yaptırdı bize ama. Bir vuruş, bir vuruştur. İyi, çok güzel. Drone diğerine kaldı. Bu da uzaktanmış zaten. Bir tanesi uzak, bir tanesi yakın. Shotgun'ı koydum. Frantic'le bunun işini de bitiremedik. Drone'a kaldı. Drone bitirdi. Şimdi buraya geldim. Hemen buna giriyorum. Bug'a gireceğim zannettim. Geri çıkıyorum <laughs> diyeceğim zannettim. Tamam. Bir vuruşta bundan yedik. Bir shotgun, bir frantic. Bitir artık şu işi be. Neyse. Drone'a kaldı. İki tane de repair kitimiz olduğu için hiç sorun değil. Can yenilememiz var. Hemen bir bundan bir bundan. Harikulade. Hemen döndüm arkam, buna girdim. Drone çıkardım. Hop, 391. Bir tane vurdu bize. Bir shotgun. Bir tane de frantic attık. Öldü gitti. Drone da diğerine kaldı. Bir tane vurdu. Buna da bir tane shotgun, bir tane frantic. Drone'a gerek bile kalmadan almış olduk. Bir tanesini kullanalım artık, ayıp olmasın. Hop, geri çıkıyorum. Giriyorum. Çok güzel. Bak böyle böyle iki kişiye yaptık herhalde, iki tanesine. İki vuruş karımız var. Evet, efsanevi bir şekilde bütün karlarımı. Neyse, problem değil. Her türlü alacağız. Ufak tefek hatalar biliyorsunuz ki olur böyle şeyler. Enerji konusunda sıkıntı yaşatacak mı acaba bize derken tamam. Hata yapmamak lazım hakikaten. Hızlı davrandım orada, bir anda drone'u kapatıp açtım. Problem değil. Canımızı fullledik. Sonuncuya da girdik. Drone'u çıkardık. Drone'u kapatmayalım. Ya bunlar çok basit olunca hızlı hızlı oynayasım geliyor böyle. Vurdum. Franti'ye vurdum. Drone diğerine kaldı. Bu da uzaktan bir tane vurup yanımıza gelecek. Geldiği gibi de pompalıyla koyup Frantik'le cilasını atıp bir can mı? Efsanevi ve esrarengiz bir finishimle işi bitirmiş bulunmaktayız. Evet, gördüğünüz gibi bu fuelleri bitirdik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.